Türk, Türk İslam ve İslam medeniyetinin ve geçmiş uygarlıkların tüm unsurlarını ele aldığımız Medeniyetler Kaşifi kanalımıza hoş geldiniz. Abone olup, kanalımızın büyümesi ve daha fazla medeniyet unsurlarına ulaşmamız, sizin desteğinizle mümkün olacaktır. İyi seyirler.
Bursalı ünlü ressam ve koleksiyoner Malik Aksel'in Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağışladığı taş baskı tekniğiyle hazırlanan Hüsn-i Hatlardan oluşan Taş Baskı Hüsn-i Hatlar sergisi, Muradiye El Yazmaları Müzesi'nde yedi Mart yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde görücüye çıktı. Anadolu halkının kültürü ve gelenekleri doğrultusunda inanç ve duygularını dile getirmek için halk sanatçıları tarafından yapılan taş baskı resimlerinden oluşuyor. Kent Tarihi ve Tanıtımı Dairesi Başkanlığı Müzeler Şube Müdürlüğü tarafından hazırlanan sergide Mehmed Hulusi, Derviş Agah, Ali Mısri, Seyyid Muhammed Nuri Sivasi ve Saffet Efendi'ye ait on dokuz taş baskı resim sergileniyor. bin sekiz yüz on bir bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasına tarihlenen bu taş baskı resimlerde, tuğra, sikke, kayık, ibrik, ok ve yay gibi formlar gözlemleniyor. iki bin yirmi bir yılında UNESCO, insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine kaydedilen Hüsn-i Hat, Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde yazma isteğiyle ortaya çıkan ve Arap harflerinin estetik bir biçimde yazılmasını içeren bir sanat dalıdır. Cismani aletlerle meydana getirilen ruhani bir hendese olarak da tanımlanan Hüsn-i Hat, Arapça kelime anlamı güzellik olan hüsn ve yazı, çizgi, yol anlamlarına gelen hat kelimeleri birleşerek güzel yazı anlamını ifade etmektedir. Güzeli arama amacıyla bu sanatı icra eden sanatkarlara da hattat denilmektedir. Hat sanatının temel malzemeleri ise kamış, kalem, mürekkep ve aharlı kağıttır. Litografi de denilen taş baskı, kireç taşının üzerine yağlı bir mürekkep ile yazı yazma ya da şekil çizme sanatıdır. Litografi, taş baskı, ofset baskının da başlangıcı olarak kabul edilir.